Hamilelik sürecimizi aştık ve doğuma yaklaştık. Özellikle doğuma yakın birdenbire bir doğum korkusu sarıyor. Yani 9 ay bitiyor, o son 10 gün ciddi bir korku, bir anksiyete problemi gelişiyor. Bununla nasıl başa çıkabiliriz?
Evet. Yine aslında burada destek hekimiyle beraber eşin de desteği çok önemli. Ben gebelerde özellikle de bu hamilelik süresince ve sonrasındaki takiplerde, psikolojik desteklerde muhakkak babayı da alıyorum. Yani eşini de alıyorum. Çünkü burada birinci derecedeki destek eşi kadının.
Aynen.
O süre içerisinde erkeklerin desteği çok kıymetli. Yani bunu sakın sakın atlamayın. Özellikle <laughs> söylüyorum. Bir yandan yine araştırmaları kısıtlamalarını istiyorum. Mesela ben yasak getiriyorum. Doğuma yakın doğum videoları izliyorlar. Normal doğum mu yapsam, sezaryen mi yapsam? Acaba nasıl bir görüntüler var? Kafası karışıyor ve kaygı duymaya başlıyor.
Başlıyor.
Zaten o soruların en çoğunu da sana soruyorlardır. <laughs> Burada biraz araştırmayı bırakıp hekimin kontrolünde olmasında fayda var. En doğru yöntemi zaten hekim kendisi verecektir.
Peki vajinal doğum ve sezaryen kararını etkileyen psikolojik faktörler nelerdir?
Evet, çok önemli bu da. Şimdi önce yaşadığı, herhangi çevresinde gördüğü, şehir efsaneleri, duyduğu, gördüğü, yaşadığı, birinin doğumu çok zor olmuştur. Vajinal doğumu, işte şöyle oldu, böyle oldu, şunlar yırtıldı, kanama mı oldu, bebeğe şu oldu deyince bunlar şehir efsaneleri konuşulunca zihninde kalıyor.
Evet.
Ve diyor ki sezaryen olayım.
Aynen.
Ama böyle bir endikasyonu yoksa hekimden önce kendileri karar veriyorlar.
Ya da sezaryen'i duyuyor birinden kötü diye.
Evet, kötü diye.
Zaten şey diyorum ben artık, etrafta gebe olup da hemen fikrini söyleyenleri çok dinlememeye çalışın.
Evet.
Çünkü o onun anısı, o onun doğum anısı.
Heh.
Sen kendi doğum anını yaşayacaksın.
Tabii.
Ve doğal olarak bu süreç herkes için çok farklı ilerliyor. Önemli olan keşkesiz doğum dediğimiz, anne ve bebeğin sağlıkla bu işten kurtulduğu doğum şekli. Bu vajinal olmuş, sezaryen olmuş değil. Anne ve bebek nasıl sağlıklı bu işten kurtuluyor? Ona bakmak gerekiyor. Yoksa sezaryen'i de kötüleyeni, vajinal doğumu da kötüleyeni bulacaksın yani.
Kesinlikle.
O zaman ne yapalım diyorum, hani bebeği ışınlama yöntemini henüz bulamadık.
<laughs> Mi doğuralım?
Öyle yani, bu bebek eninde sonunda doğacak. En iyisi kendimizi bir doğuma yavaş yavaş hazırlayalım, değil mi? <laughs> Peki.
Kesinlikle öyle. Çok doğru.